Kanka benim var ya mental direkt zor.
Zorti'yi ben kullanıyorum, bekleyin.
Kullan. Lan feneri aldı. Şu bizden değil lan şu. Bak bak her şeyi alıyor şu.
Lan.
Şu elindekini alamıyor muyuz ya?
Nasıl vuruyoruz ya? Aa öldü.
Hayır.
Nasıl vuruyorsunuz lan? Oğlum bu Furkan olmasın.
Kaç. Oğlum şunu. Değil değil Furkan.
Karambol al, karambol al.
Nasıl itiyorsun öyle?
E'ye bas, E'ye bas.
Vurmayın amına koyayım.
Ben dedim size.
Salak bu çocuk var ya. Harbi salak. Hadi gidelim.
Da vereyim feneri ya, özür dilerim.
Şuradan şey vursanıza kitapları. Şişeyle.
Peki ben atarım kardeş.
Tam tersi amına koyayım. Vay arkadaş.
Nereye atacağız bunu?
Kanka yukarıda lamba gibi bir şey var ya. Bak orada en üstte kitap var, onu vuracaksın.
Ha, kitabı vuracağım.
Aha, aynen. Anasını satayım. Ha peyniri vurdun. Ha.
Peynir kötü bir şey miydi lan?
Oğlum peyniri niye vurdunuz? Yaratık artı 5 fazla geliyor korkutucu.
Aynen kanka.
Lan kaybol.
Don't ask diyor ama gerçekten de. Don't ask why.
Hemen yedi ya, bir de aç gözlü şakır şukur.
<laughs> Kardeşim akıl sağlığım önemli benim.
98 98 gel.
Canavar, canavar.
Lan ben oğlum baga girdim, Allah kahretsin. Kapıyı açın.
Adam sıkıştı beyler.
Açtım kapıyı.
Oğlum baga girdim.
Yapacağınız işin içine.
Aga gidelim hadi.
Kanka ben kimliği bıraktım. Şu ayranı alacağım çünkü. Hah, okey go. Şurada zorti var, onu alsanıza. Bu fare niye bize geliyor lan?
Adanın kırıntı kokusu gelmiş.
Kanka bunlar öldü mü?
Baki geldi mi?
Biz 3 2 kişiyiz. <laughs>
Say, 1.
2 3 desen <laughs> 5 diyen ağzını.
5. <laughs> Niye öyle?
İt it it. Ananı.
Oğlum.
Bir şey var, bir şey var.
Bir şey yok.
Kankası.
Ne oluyor lan?
Kafam güzel kanka. <laughs> Ya Baki yapıyor oğlum ya.
Oğlum ben burada bug'a girdim. Ne yapacağım ama manyak mısınız? Kafanız mı güzel?
<laughs> Baki'yi oradan bıraktınız oğlum.
<laughs>
Ya ne adamsınız ya.
Nerede bıraktı oğlum?
Her bokta <laughs> ben yapıyorum.
Hala orada mı Baki?
Testere bulacağız.
Çıkamıyorum buradan.
Baki lazım bize.
Testere nerede?
Ha bende pardon.
Tak ucunu. Ha, bu Baki mesela, anladın mı? <laughs> Sesi bir de uzaktan geliyor lavuğun.
Oğlum çocuğu niye orada bıraktınız?
Nasıl alacaksın? Sende ki bu.
Oğlum alamıyorum, çıkamıyorum buradan. Alamazsınız, ben nasıl alacaksınız?
Oraya girdin oğlum.
Benim girdi kendi kendine amına koyayım.
Evet.
Ben de gider.
Vatan. Niye saklanıyorsun la?
Ha?
Niye saklanıyorsun?
Kanka canavar çıkacak.
Ya oğlum gelsen bir şey olmaz. Aa geldi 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 geldi. Şöyle yukarıda bekleyeceksin işte. Sessizce. <clears throat>
Kim vuruyor lan?
Kanka ne bileyim biri bir şeyleri kırıyor. Neyse sus, ses çıkar. Onun. Oğlum bu niye çekiyor?
Kim vuruyor lan?
Nerede lavuk? Kaç kaç öldürdüm.
Kapıya kapıya kapıya.
Nerede lavuk?
Allah kanka kanka kanka.
Kaç kaç öldürdüm.
Kaçtım. Nasıl kurtuldum lan?
Ya şişe vurun kafasına birini alırsa.
Okey.
Allah'ını seven yardım etsin ya.
İtiyorum oğlum, itiyorum, go.
Ben koruyorum sizi usta. Ama bana bir ayran var mı ya?
Var var bende, gel. Al. Neredesin?
Nereye yaktı? Aha buldum köşede var.
Tamam go. Burada ne yapacağız?
Ben tutuyorum arkadaşlar, canınızı
Birinci kata geri dön.
Niye?
kurtarın.
Birinci kata nereden dönüyorduk?
Gel buradan.
Ben tutuyorum arkadaşlar, canınızı kurtarın.
Gel gel gel.
Bak gelmeden gidemeyiz.
Baki öldür kendini.
Baki konuş sürekli.
<laughs>
Usta öldüremez ki orada Baki'yi bu.
<laughs> No clip.
Gel be. Gel be. Baksana oğlum bak bak. Bak görüyor musun Baki nerede bak vuramıyor oraya.
Adam God mod atmış beyler.
Bak bak şimdi gel be. Oğlum bunu bir şekilde çıkaramıyoruz mu oradan ya?
Kanka şöyle yapabiliriz. Aha.
Ne yapacağız?
Onu yalnız bırakacağız. Bu botlardan biri onu öldürecek. Allah bu ne?
Ya bir şekilde çıkaramıyoruz mu oradan ya?
Slenderman. Oğlum Slenderman var. Allah bismillah. <laughs> Kanka nasıl çıkaracaksın ki bunu?
Sen oraya nasıl girdin lan?
Ölüyorum lan ölüyorum. Canım gidiyor durun. Ölüyorum lan ölüyorum. Canım gidiyor durun.
Can gidiyormuş oğlum.
Oğlum bot konuşuyor lan.
Siz kaçın lan, siz kaçın lan. Öldü kanka bak öldü. Ben gidiyorum. Tutun, bende çok şey var. Beni tutun. Tamam.
Vatan kurtuldun değil mi?
Evet.
Rica ederim ha. Teşekkür etmeyi daha öğrenememiş tabii. Ama siz de bana yardım edin. Şişe fırlatın şunu Allah aşkına.
Baki ölmedin mi daha ama?
Oğlum başıma gelmiyor ki ya.
Kanka Baki'yi öldüremez ki oğlum can. Bir şey yapamıyor mu Baki? Öl falan yok mu ya? Ana menüye dön deyip bize katılsın veya?
Çağır Baki.
Baki ana menüye dön. Alo?
Buradayım.
Girebildi mi bu lobiye Baki?
Bilmiyorum ki.
Bu kata döndürdü vatan. Ne yapacağız bu katta?
Kanka tekrar Zorti'yi kullanacağız. O daha deminki matkap var ya, tekrar onu bulacağız.
Bu katta var mı matkap?
Var gel.
Kanka bir şey geliyor. Sessiz sessiz.
<clears throat>
Bölümü bitirip bari Baki'yi çağıralım diğer şeye. Şişem var iki tane.
Bende de bir tane var. <clears throat> Slenderman geldi.
Ha?
Lan!
Ha?
Oğlum nasıl ya?
Adam?
Çağır çağır. Oğlum arkada geldi. Vatan nerede?
Buradayım.
Furkan nerede?
Furkan nerede?
Sen misin Vatan olduğuna?
Evet bak.
Tamam.
Sen göster.
Bende yok. Furkan? Furkan!
Furkan.
Geldi. <laughs> Gel.
Lan gir şuraya.
Ananı satayım, bir de konuşmuyor lavuk. Bak geldi. Bu kim ama?
Toplama diyor buna. Lan toplama diyor.
Kanka. Ne yapacağız? Kanka kapıyı kırmaya çalışıyor biri. Bir araca bineceğiz. Tekerlek.
Aslında bekle.
Tekerlek lazım.
Hayır, tekerlek buldum.
Tam koy arabaya. Tekerlek.
Kırıyor, kırıyor.
Tekerlek koydum.
Kırdı.
Arkayı tam nasıl bineceğiz?
Oğlum bitmedi bitmedi, daha eşya var.
Hayır, benzini koydunuz mu?
Benzin koyuldu mu?
Hayır.
Elimde benzin var, nasıl koyacağım?
Furkan bir şekilde koy.
Toplama diyor buna.
Kapıyı açıyorum.
Kapıyı aç.
Lan toplama diyor. Kaç.
E nasıl kaçacağız?
Adam geri aldı.
Lan nasıl kaçacağız? Allah'ım bilmeye çalışıyorum sabahtan beri.
Oh.
Aha.
Lan nasıl basmıyor ha? Çalıştır.
Şarj basmıyor aga.
Lan çalıştır şunu.
Akı yok, akı yok, akı.
Ne oluyor?
Sizi tanımak güzel de beyler.
Nasıl gidiyor mu?
Teşekkürler. Geliyor gelmekte olan. Hoş geldin Osman.
Adamı yaparsın. Ah be lavuk tek kaldı la.
<laughs> İyi fena değildi ya. Güzel.